Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Reza. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Part2 oynayacağız. Hadi başlayalım. Aa, evimin önüne zombi gelmiş. Öldürdüm onu. Evet. Bugün çiftlik ve tarla yapacağız. Diğerki bölümde de hayvanları falan getireceğim. İlk önce çitler için ve çit kapısı için kütük lazım biraz bize. Ben bu ağaçları indirirken sizle like atıp abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. Hatta abonelikten bile çıkabilirsiniz. Hop. Şöyle ağacımızı indirelim. Koordinatlarımız orada yazıyor. Hemen şöyle konum yazan yerde koordinatlarımız yazıyor. Hemen şöyle çit yapacağız. Ay, kapıyı yüzüme kapattım. Benim yüzüme kapattım kapıyı. Şöyle 12 tane çit yapalım. Ben çok yapacağım. 99 tane çubuk yapabiliyorum. Ben o kadar da abartmayacağım ama. Çok abartırsam çok kötü oluyor. Ve bütün envanterimin çubukla dolduğunu hayal bile edemem. Aa, dur şu şeyi de yapayım. Ay, yanlış oldu. Şu kapıyı kırayım. Ay, elimle niye kırıyorum ben? Balta var. Elimle kırıyorum. Bugünler like attıkları zaman birazcık şapşık olmaya başlıyorum. Ama olmadıkları zaman üzülüyorum. Bu arada arkadaşlar o videoyu 516, 510, 507 izlemişsiniz. Ben de devamını çekiyorum. Sizden teşekkür ederim. Ha, şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Babamın arkadaşına selamlar. Ailesine de. Şöyle çitleri yok ya, şunu şuraya koyayım. Şunu kırayım ilk önce. Bir çitimi koyayım. Buraya da çit kapısını koyayım. Tamam. Çiftliğimiz hazır. Şimdi çapa yapacağım da.
Çapa yapacağım da bana şey lazım. Dur bir bakayım, taşım şey mi? Ya taşım yok. Taşım bir. Kürek yapabiliyorum sadece. Birazcık madene çıkmamız lazım. Ama kısa bir maden olacak. Diğer bölümlerde madene gidebiliriz. Anam. Hemen şöyle. Şöyle evet. Taşlarımız gelmeye başladı. Bugünler hava birazcık soğuk olmaya başladı. Bugün yine yağmur yağdı ve ben hasta oldum. Geçmiş olsun demek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Geçmiş olsun Muhammed Reza diye. Evet, 16 tane kırık taşımız oldu. Hemen şunlarla birlikte çapa yapalım. Çapa çapa. Çapalayacağım herkesi. Siz de abonelikleri çapalayın. Abonelikleri ve like'ları, zil tuşlarını çapalayın siz de. Aha, bir tane, bir iki tane tohum düştü. Tohumlar. Fidanlar, ay, tohumlar fidana, fidanlar ağaca. Burada da fidan var tabii ki de. Ağaçlar ormana, bilmiyorum devamını. Unuttum ya bu şarkıyı. Siz unutmadıysanız yorumlara yazın ya, yarısını unuttum. Hemen şurayı, şu çimenleri çapalayalım. Like atmayı, abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hemen şöyle. Ay. Oyunum durdu. Oyun. Var. Şöyle. Devam edelim. Ay. Çapaladığım yeri geri toprak yaptım. Şu iki yere iki tohumumuzu koyalım. Acıkmışız ya, elma yiyelim. Şöyle ilk önce çıkayım tamam. Domuz, seni öldürecektim ama haram. Haramsın sen. Elmamı yiyeceğim senin yerine. Seni yemek yerine elma yerim. Hemen şöyle eve gidelim. Evet, evimize geldik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.